Güneş batıyor. 10.000 küsürüncü kez. Ve doğuyor sabahı garantiye alan ümit. Akşama radyoyu açıyorsun, kuşlardan kalan bir şarkı başlıyor bize. Gök hapsinden kaçıp kaçıp konduğumuz kadar özgürlük. Biliyorum sen de yıldızları sevmiyorsun. Öylece duruyorlar. O iyi dilekler de kaçırdığımız demlerin içinde duruyorlar. Derken hiç tanımadığımız bir yerden. Hayat bu kadar tutuk işte, bu kadar çaresizken ağlıyorsun 10.000 küsürüncü kez. Göle yeni bir gemi gibi indirilirken o ressamın yaptığı, o resimde olmayan ve yeterince yontulmayan bir heykelse taş, ancak bir şarkıyla tamamlanandan kulaklarımıza dönerken. İşimiz hep mi bu kadar yaş? Durdurmam imkan dahilinde değil. Kalbimi ve sen. Varsın bir zaaf olarak geçsin kayıtlara. Evden kaçmak isteyen çocuklarla büyüdüm ben. Sorun değil. Kaldırımları şehirlerin içinden tartışabiliriz. Bu da bizim kusurumuz olsun. Açlığımıza kavgamızı bahane etmek. Oh ki borsayı bombalamak isteyen adamlar bizim cebimizden anahtar uydurulamaz kilidimize. Normal şartlar altında bildiğimiz anormaliz. Siparişin gecikmesi en çok garsonla tanışma imkanı sunar bize. Sen durmadan gidensin. Ben tutar döndürürüm kalbimi. Uçak düşer. Kara kutu sehpa olur iki dem muhabbete. İplerinden boşanmış suretli bir trapez kadar yangının var. Çadırı yırtıp çıkmaya kanıyorsun. 10.000 küsürüncü kez. Affettikçe dertlenen, dertlendikçe affeden. İki ara bir dere.
Fasit bir dairede oturuyoruz sevgilim. Söylenmeyen şeyler söyleyemediklerimiz. Ağlanmayan şeyler ağlayamadıklarımız. Babası ölen çocuklarla unutanlar köprüsünde. Sürekli mektup bekleyerek yaşamaktan vazgeçmedik hiç. İyiydi işte. Sahnenin dar mikrofonunun bozuk, üstümüzün yırtık olması. Başka şarkılardan bu şarkıları söylememiz iyiydi. Derdi olan ceketini çıkarmaya vakit bulamaz. Sanki öpüşlerin hayali uykularının ninisidir. Bu kadar dağ, bu kadar çıkılmak için sevda. Evlerini yamaçlara kuranların rahatlığı rahatsız edicidir. Ömrümü seninle bir otelde aidiyet kusarak havluların ve yalnızca kapıların altından esen rüzgarların şahitliğinde. Ömür, seni seviyorum demek kadar geçicidir. Topu topu bir gün çatallanıp çatlayarak susacak bir ses. Anlıyorsun. 10.000 küsürüncü kez. Ne olacak? Kime ne? Bir yerimizden yakalanmışız işte. Anlamak en yapışkan yükü bu hayatımızın. Yangında ilk yakılacak. Zihnin hayaletler doğuran arsız gebesi. Sıratta ilk atılacak. Beni anlamanı öldür. Seni anlamamı bağışla. Gözlerimiz ne kadar güzel. Ne kadar nefes nefes. Herkeslere bakma. Herkesler havamıza astım. Uzan. Tut kendine kalbinin tozlarını. Alacak bu bez. Kalıyorsun. 10.000 küsürüncü kez. Bir şu yalnızlığın bastırdığı kanlı geçiştirmeler. Büyük sofranın içinde ne diye küçük sofralar açıyorsun? Çiçekleri öldürülmüş sanıyorsun. Onlar zaten ölüler. Çiçekleri canlanmış buluyorsun ki vallahi canlılar.
Ara vermeden solan renklerin arasında benim giderek daha da kırmızı olan bir kırmızım var. Senin de olsun. Son sürat. Sana doğru koşarken beni vurdular. Sen vurdun demiyorum ama beni vurdular. Benim de bu kadarcık kurşundan geçmeyen bir yaram olsun. Kimsenin olamadım. Kimsem olmadı Allah'tan ve anamdan başka. Şartsız, şurtsuz kim affettiyse hepimiz onunuz esasında. Vurgunuz yarın kalana, kendimizle dargınız. Ağlamak için insanın kendinden başka bir yeri daha olmalı yarasından. Her türlü galeyana hazırım. Yeter ki düştüğüm zaman kalkmayayım. Trensizliğimi yutuyor her defasında bomboş kalan bir gar. Sabaha daha çok var ama biliyoruz ki bir sabah var. Ölüp gideceğiz işte. Yetmedi mi o güzelim şarkılar? Yetmedi mi bu kadar hayvanımıza bu kadar kafes? Radyoyu açıyorsun, kuşlardan kalma bir şarkı başlıyor yine. Dönüyorsun 10.000 küsürüncü kez.